Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, P U B G Mobile M altı P E S ve dördüncü hafta görevlerinde bulunan klasik modda famas ile oyunculara seksen defa vur görevi nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir izleyicim sormuş. Abla P U B G Mobile dördüncü hafta görevlerinde klasik modda famas'a seksen defa adam öldür görevi gelmiş. Hatalı mı bu görev? Ambar yazacaklarına klasik mi yazdılar acaba? Öncelikle adam öldür değil, seksen defa vur görevi. Yani mermi değdirmeniz gerekiyor. Şimdi zaten detaylı olarak sizlere göstereceğim. Ee, şimdi Livik haritasına geçiş yapalım. Çünkü Livik'te bulunuyor famas. Bu görevi tamamlamak için klasik modda Livik haritasına girmeniz gerekiyor. Zaten famas e, Livik haritasında bulunuyor. E, isterseniz temayı açık oynayın, isterseniz temayı kapalı oynayın. Göreviniz sayılacaktır. E, görev dördüncü hafta şu şekilde yazıyor. Klasik modda famas ile oyunculara seksen defa vur. Yani seksen düşman öldür değil. Şimdi zaten detaylı olarak sizlere göstereceğim. Öncelikle bir silahı bulayım. Bu arada Livik haritasında faması bulmak istiyorsanız kalabalık yerlere atlayın. Ee, şu an e, Lumberyard kısmında bulabildim. Böyle ufak evlere atladığınızda az çıkıyor. Şimdi famas silahını elime aldım. Şimdi otomatik ve tekli atış, seri atış, yani üç farklı atış modu var. Bunu keskin nişancı olarak da kullanabilirsiniz. altı x sakın mesela. Tekliye alın. Böyle, böyle sıkabilirsiniz. Şimdi size şu şekilde anlatayım. seksen defa vur diyor. Yani rakibinize seksen defa mermi isabet ettirmeniz gerekiyor. Bunu sadece tek bir rakipte yapamayabilirsiniz. Normal. Yapmakta zorunda değilsiniz zaten. Sadece rakiplerinize seksen defa mermi değdireceksiniz. Bunu bir maçta ya da bir rakibin üstünde yapmak zorunda değilsiniz. Yani sadece buradan isterseniz tekli, isterseniz seri, isterseniz otomatik olarak kullanıyorsunuz silahı. Sadece rakibinize seksen defa mermi değdirmeniz gerekiyor. Ee, bir tane düşman bulayım ve e, o düşman üzerinde de göstereyim detaylı olarak. Şu anda bir bot geldi. Şöyle botun üstüne geçelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu an altı mermi harcamış bulunuyoruz. Şu an o görev bende açık olsaydı seksen bölü altı olacaktı. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben şu an sizlere göstermek amacıyla tekli olarak gösterdim. Ee, burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Aklınıza takılan e, şeyleri kanalımda e, soru olarak belirtebilirsiniz. E, yani elimden geldiğince o sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediysem de bilin ki o sorularınızı, o yorumlarınızı görememişimdir. Şimdiden kusura bakmayın. Seviliyorsunuz.